Oğlum siz beni niye böylesiniz siz ya? Ya yanarsa lan hiç var ya düşünmüyorsunuz. Yanarsa bu çocuğun morali ne olur? Bu bir daha farm atar mı? Şunun yüzüne bir bakın demiyorsunuz. Ya yanarsa? Kalbim çok kötü atıyor ya. Yapmayın be kanka be. Ciddiye bindi, yanarsa çok üzülürüm. Abi basıyorum o zaman kanka. Eğer geçerse size ama çok fena işler yapacağım. Güzel bir şeyler dağıtacağım yani, söz. Basıp town atacağım. Hissedince mi basayım? Ben elim ayağımda hiçbir şey kalmadı benim. Boşaldı ellerim ayaklarım. Çok kötüyüm. Basıyorum. Abim küt küt beni de heyecanlandırdın diyor. Ayetel Kürsü de geldiğine göre ya Allah Bismillah gönderdim. Tonu da attım. Geçti mi? Geçti. Geçti lan, geçti lan, geçti. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun sen. Dur bakayım. Lan bu ne? Çok da atağımız ne oldu? Abi çok iyi. Mert gel buraya gel. İpnetor gel buraya.
İyi geldim.
Artı 8 bastırdılar bana.
Gaza getirdiler ha.
Evet evet gaza geldim. Ne yaptım oğlum ben? Ben kafayı yemişim. Iron Impact ne ya? Bu ne abi? Atağımız ne oldu? Ne oluyor lan? 3500 mü? Ha, bunu taktım. 3700. Bir de şey basalım. Şundan. Şu şeyin gerçi dur. Lan ay lan var ya oğlum siz var ya siz. Şimdi dağıtıma başlıyorum. 3801 dans. Bence çok fazla yazdım. Gördün değil mi? Reis geçecek hayırlı. Evet evet siz gerçekten çok tehlikeli bir adamsınız. Oğlum ben şakayım. Ne yaptırdı lan bunlar bana?